Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber çok pratik bir salata tarifi yapacağız. Garnitürlü patates salatası. Ben vakit kazanmak için e, sebzelerimi soteledim. Şimdi aşama aşama sizlere anlatacağım. dört adet küp küp doğrayıp haşladığım patatesim var. Soğuttum. iki tane büyük soğanım var. E, jülyen jülyen doğradım ve onları da soteledim. iki tane havucum var. Onlar da sotelendi. Mısır, salatalık turşusu kullanacağız ve dereotu. Ee, şimdi bütün malzemem zaten karıştırma kabımın içerisinde. Üzerine salatalık turşumu ilave ediyorum. Daha önceden ben e, buzluğa koyuyorum. Dereotumu da ilave ediyorum. Evet, sosum e, için ne kullandım? Bir yemek kasesi yoğurdum var. İçerisinde yarım su bardağı mayonez ilave ettim. Bir diş sarımsak ezdim. Biraz da tuz attım ve iyice çırptım. Şimdi bunu bütün sebzelerimle buluşturacağım. Evet, sosumu bütün sebzelerimle buluşturuyorum. İyice karıştırıyorum. Buraya kadar beni izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Gerçekten yaz aylarında tercih edebileceğiniz çok hafif ve çok lezzetli bir e, tarif. Yağ ölçüsünü sorarsanız sebzeler için çok az sıvı yağ ilave ettim. O dengeleyecektir onu. Evet, e, garnitürlü e, pişmiş e, patates salatamı ayrı bir e, borcamın içerisine aldım. Streçleyip dolaba kaldıracağım. Çünkü soğuk daha lezzetli oluyor. Dilerseniz kırmızı kapya biber de kullanabilirsiniz. Sotelenmiş bir şekilde o da çok lezzetli oluyor. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.